Sevgili dostlar merhaba. Kısaca Bitcoin'e, BIST yüze, BIST Bank Endeksine ve KCAER Çelik'e bakacağız. KCAER hissesi sizlerden gelen bir hisse senedi. Bitcoin'de zirvelerden beri bahsettiğim işte yetmiş binin biraz üzeri yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört gibi gibi oralara doğru gidiyoruz. Biraz daha aşağısı da olabilir. Yani altmış yedi, altmış sekiz gibi olabilir E, şeklinde yorumlarım vardı benim. Şuralarda bakın, şuralarda. Yani millet yirmi x otuz x sepetleri yaptırırken buralarda ben demiştim ki yüzde yüz nakite geçiyorum. Böyle yorum oldu. Ve nakite geçtikten sonra da yayınlarımı ben devam ettirdim. Dedim ki arkadaşlar ben yüzde yüz nakite geçtim. E, dileyen yüzde yüz nakite geçebilir. E, ya da kimisi kıyamaz, satamaz mesela. O an kârdadır veya beğeniyordur. Yatırım yaptığı coin'i beğeniyordur. E, satmaya kıyamıyordur. yüzde elli satmak istemeyenler, tamamını elden çıkarmak istemeyenler yüzde elli en azından nakite geçebilir şeklinde benim yorumlarım olmuştu. E, ve e, zaman beni haklı çıkarıyor gibi bakacağız. Fakat son e, oluşan şu harmonik yapı ve devamındaki ayı bayrağı perçinliyor benim dediklerimi, destekliyor. E, buradaki harmonik yapının düşüş bacağı bu tür harmonik yapılarda ara yükselişler yapar bakın. Ki bu ara yükselişi e, size şu şekilde pazarlıyorlar. İşte Bitcoin şu yetmiş altı beş yüz, yetmiş altı altı yüz gibi işte buralarda e, dibini buldu ve devam eden e, haftalarda da işte günlerde yükselen dipler yaptı. Yani yükselen bir trende başladı. Yönünü yukarı çevirdi şeklinde yine burada pazarlamaya başladılar. Altcoin'leri de sepet yapmaya başladılar. Bitcoin'de pazarlamaya başladılar. Bense bu yükselişin, bu görmüş olduğunuz harmonik yapının ara yükselişi olduğunu, dikkatli olmanız gerektiğini anlattım. Ve burada bir ayı bayrağı oluştu. Zaten negatif uyumsuzluk da gözüne gözüne derler ya, bakın şurada. M A C D'deki tepeleri birleştirdiğimizde istikamet yukarı, fiyata geldik aşağı gidiyor bakın. Negatif uyumsuzluk, ayı yani. Bu negatif uyumsuzluk ayı bayrağını kırdı. Kolaylaştırdı kırılımı, hızlandırdı yani. E, ayı bayrağı da bizi nereye götürüyor? Sevgili dostum, haftalık grafikte devamlı size gösterilen o dev fincan kulp var ya, onun ağız bölgesi. Yani üzerindeysek destek, altındaysak direnç olan ağız bölgesi. Oraya götürüyor. Orada da tepki alacak. Orada da tepki alacak. Size buralarda sepet yaptıranlar, şu zirvelerde sepet yaptıranlar, şurayı iyi analiz edemeyip diplerin yükseldiğini anlatıp pazarlayanlar Buralara geldiğinde yetmiş yetmiş bir bin gibi o fincan kulbun ağız bölgesine geldiğinde doğal olarak oradan tepki alacak. Size yine sepet yaptıracaklar. Okey. Bak burada dikkatli olmanız lazım. İstikamet burası altmış yedi bin altı yüz, tutunamazsa altmış üç bin. Yalnız ikisinin arasından da dönebilir. Yani e, şu harmonik yapının kendi ekosisteminde düşüş bacağının e, tepki alacağı bölgeler illa nokta atışı gelmeyebilir. Şu iki bölgenin arası da dahildir. Yani bakarsın altmış beşten altmış altıdan tepkisini alır, yönünü yukarı çevirir. Ha bu arada biz hem ayı bayrağının düşüşünde hem harmonik yapının bu düşüş bacağının artık tamamlanması e, evresinde ara yükselişler yine göreceğiz bakın. Burada bir düşenimiz var. Mumların gövdelerine temas ettirdim ki fitillere değil. E, çünkü bu, bu kripto varlık, fitiller yanıltabilir. Gövdelere temas ettirdim daha sık temas yakalayabilmek için. Şurada iki mumun teması var bakın. Bir fitil yakalamışız. üç, dört, beş, altı. Son yükseliş dün gece seksen sekiz bine, onunla yedi. Ve o yükseliş e, kaybettiği ayı bayrağının alt bandına doğru bakın gitti. Burayı kırdı ya, bir denedi tekrar hop aşağıya. Hem de şu, şu düşenimize de bir temas, işte son temas. Buraya yapar daha. Nasıl yapar? Bak işte şurası destek. yetmiş sekiz bin gibi kabaca. Öyle e, yuvarlak olsun, yetmiş sekiz olarak kodlayın. yetmiş sekiz bin mesela. Hemen altında ne var? yetmiş altı bin yedi yüz diyelim hadi. Kusuratları boş ver. Oralar var. Yani gelir, sarkar, şurayı hizalar, şurayı hizalar. Tamam mı? Sarkar biraz. Yönünü çevirir. Şuralarda fake tepkiler bulur kendisine. Yönünü çevirir, kafayı buraya vurur. Bak yine geldik seksen altı bin. İşte böyle böyle içeri alıyor sizi. Enerjinizi, paranızı emiyor böyle böyle. Balinaların istediği bu zaten. Tamamen meydanı boşaltmak. Burayı istedikleri gibi yağmalamak. Yani Bitcoin buraya geldiğinde hem altcoin'leri hem de Bitcoin'i meydanı boşaltıp istedikleri gibi yağmalamak bu yani. Zayıf elleri kilitliyorlar. Bak burada kilitlediler. Coşku hakimdi burada. Burada önemli bir kitleyi kilitlediler.
Şu harmonik yapıyı analiz edemeyen, şu yükselen dipleri doğa-, doğal olarak şu harmonik yapıyı bulam-, bulamayınca, göremeyince yükselen dipleri de analiz edemiyorlar. Ve bunu yükselen bir trend olarak görüyorlar. Size öyle pazarlıyorlar. Burada da önemli bir kitleyi içeri aldılar. Daha bitmedi ama. Bu işin cilvesi bu. Dediğim gibi yetmiş sekiz binlerde tepkisini alır, vurur kafayı buraya. Gelir buralarda yetmiş altı bin altı yüz, yetmiş altı bin yedi yüz gibi yine olabilir. Tepkisini alır, vurur kafayı buraya. Yani yine ortalık yeşillenir, bir mala girersin. İşte böyle böyle cebindeki parayı alır. Sistem bu. Yani daha açık nasıl anlatabilirim bilmiyorum. O yüzden hiçbir şey yapmayacaksın. Hiçbir şey yapmamak aslında en doğru şeydir. Ekrana bakarsan, e, orada hangi uygulamayı kullanıyorsan, nakitin varsa ekrana bakarsan ekran seni hipnoz eder. Çeker kendine. Yeşillenir böyle ortalık, hemen bir şeyler alırsın. Hiçbir şey yapmayacaksın. Buraya kadar bekle işte. Çünkü bu harmonik yapının tepki alacağı, bu düşüş bacağının tepki alacağı bölgeler sırasıyla yetmiş dört yetmiş üç bin beş yüz ki ayı bayrağı orayı kaybettiriyor. E sırada buralar var işte. Ama altmış yedi bin altı yüzden döner. Ama aralardan berelerden altmış beş altmış altı gibi döner. Ama altmış üçten döner. Şahsi fikrimi soracak olursanız ben, e, altmış beş, altmış altı veya altmış yedi altı yüz gibi gibi yani. altmış üçü pek düşünmüyorum. Yani altmış yedi altı yüzün ihlali şu aralardan, orta sulardan yönünü yukarı çevirme. Düşüncem bu. E, peki bu seviyelere gelince o fincan kulbun ağız bölgesini aşağı yönlü biz minnacık ihlal etmiş oluyoruz. Bir sıkıntı olur mu? Yani tamamen artık ayı sezonuna girer miyiz? Söz konusu bile değil böyle bir şey. Bu kontrollü bir, e, düşüş ya da baskılama diyeyim. Kontrollü. Çok güçlü ellerin belli bir kesimin kontrolünde A B D borsaları, Bitcoin olsun, tamam mı? Kontrollü bir düşüş bu. Kontrol altına alınmış bir düşüş. Ama bu düşüş esnasında, e, zayıf elleri belli bölgelerde etkisiz hale getiriyorlar. Buralarda getirdiler. Şu fake hareketlerde getirdiler. Şu yükselen dipler serisinde burada da getirdiler. Ve devam edecek. Düşecek. Anlattığım bölgelerden tepki tekrar bir seksen beş seksen altı, aa gidiyor falan, toparladı. Zaten buralar dipti falan hikayeleri yine mala sokacaklar. Cebinizdeki parayı ala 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 en sonunda buraya vurduğunda sen bir bakacaksın ya bizde nakit kalmamış, biz yukarılarda kaldık.
E buralarda hiçbir şey yapamıyorsun işte. Amaç o zaten. Yoksa doğrudan buraya gelse hepimiz zengin oluruz. Değil mi? Düşünsene şimdi şu harmonik yapı, harmonik yapı, geç bunu. Zirvedeydik, çat diye vurdu buraya. Buradan toparladı. Böyle bir şey var mı yani? Bu işin hilesi, bu işin cilvesi bu işte. Cebindeki parayı alacaklar. Seni etkisiz hale getirecekler. Doğru bölge, balinalar için doğru bölge görüldüğünde dibi süpürecekler. Geldik endekse. Ben soruyorsunuz mesajlarda, hisse senedi de soruyorsunuz, borsayla ilgili görüşümü soruyorsunuz. Ben diyorum ki Türkiye borsası yüz doksan doların altını, bakın yüz doksan doların altını görmeden ben yatırım yapmam diyorum. Bunu hem yayında da söyledim bir iki defa. Mesajlarda cevap olarak da yazdım size. E şimdi burada yükselen bir kama var. Ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Bu bir bearish yapı yani. Düşüş yönlü. Çatı yüksekliğini kırılımın geldiği yere koyarız. yüz seksen altı virgül kırk bire götürür. Şimdi ben burada yüz seksen altı virgül kırk bir, işte omuz baş omuz da var. Onun da derinliğini aldığımızda buraya yüz yetmiş iki, yüz altmış beş gibi bu aralara berelere getiriyor. Şimdi bunları ben anlattığım zaman otuz sekiz ile falan çarpıyor insanlar. Öyle yapmayacaksınız. kırk ile ve kırk üç ile çarpın. Bir kere kırkın altında çarpmayın. Çünkü dolar kırk T L'ye gelene kadar dolara dikkat edin. Ufak ufak yavaş yavaş yandan yandan belli etmeden geliyor oraya. Dolar kırk T L ve kırk üç T L gibi gibi yani oralar. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç gibi. Oralara gelene kadar e, bu işe el atmış olan, kontrolünde olan mekanizma mı diyeyim, şahıslar mı diyeyim işte. Zaten yabancı yok. Sığ bir piyasa. Kontrolü zor olmaz. Senle benle olmaz bu işler. Yabancı da yok. Sığ. Bazen holdinglerle, bazen bankalarla falan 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 tutuyorlar. Top dolaştırıyorlar yani. Dolar kırk kırk üç T L'yi bulana kadar bu devam edecek. Yani dolar kırk üçe kırka geldiğinde sen yüz seksen altı virgül kırk biri çarpacaksın. T L bazında endeksin düşeceği seviyeyi bulacaksın işte. Bir kırk ile çarp, bir de kırk üç ile çarp. Benim burada oluşturduğum gibi şöyle bakın. Şuralarda kanallar var ya. Sen de kendi kanalını oluşturmuş olacaksın. Mesela kırk ile çarp, bir de kırk üç ile çarp. İşte o kanala geldiğinde kamanın hedefi.
Ortaya çıkıyor. Kalkıp otuz sekiz ile çarpma ama. Burası için de aynı şey geçerli. Bak yüz yetmiş iki, yüz altmış beş. yüz yetmiş iki yüz altmış beş aralığı. Niye yazdım ben buraya? Niye sadece yüz altmış beş yazmadım? Fitilden baz aldım derinliği. Ya da dedim mumların gövdesini baz alayım. Fitili baz almayayım. Fitil yanıltabilir. Böyle bir fiyat aralığı çıkıyor işte. İki farklı seviyeden alınca. E, burayı da işte yüz altmış beşi kırk ile kırk üç ile yüz yetmiş ikiyi kırk ile kırk üç ile çarptığında yine çıkıyor zaten seviyeler. Omuz baş omuzunki de çıkıyor. Ama kalkıp otuz sekiz ile çarpma, o yanıltır bak. Anlaşılmıştır. Türkiye borsası e, bu bahsettiğim seviyelere kırk ile kırk üç ile e, çarptığımız seviyelere geldiğinde e, ben yatırım yaparım. Ama burada Türkiye borsasında yatırım yapmamızın benim risk yönetimim, size de anlatıyorum. Şartımız neydi bizim? Nasıl yatırım yapıyorduk? Paramızın minimum yüzde yetmişini bana göre tabii ki de. Bakın ben en son bu yükselişte, zirvelerde güzel kar aldığımda ben öyle yaptım. Ben paramın yüzde yetmişini e, İş Bankası iştirakleri fonuna, o hisse senedi ağırlıklıdır. Size de dedim ki yani BIST otuz fonu da olur dedim. Anlattım yani böyle bir yere, güvenli bir limana paranın büyük bölümünü, güçlü bölümünü, o senin can simidin. Oraya bağlarsın. Onun yanına iki üç tane beğendiğin hisse senedi var, vardır, alırsın. Ben Sümer Varlık Yönetimi size önermiştim. E, halk, e, tabii Yapı Kredi Bankası'nı önermiştim. Sümer Varlık Yönetimi, Yapı Kredi Bankası, Mavi. Bunlara yatırım yaptığımı söylemiştim. Anlatmıştım yani size resmen portföyümü anlatmıştım. Ve ben tam zirvede, çünkü iki yüz doksan üç yüz dolar aralığında satış bekliyorum. Endekste satış yiyecek. Ben yüzde yüz nakite geçiyorum diye orada da uyarmıştım. Kriptoda zirvedeyken uyardım. Borsada da zirvedeyken uyardım. Beni dinlediyseniz her ikisinde de her ikisinde de zirvedeyken nakite geçtiniz. Ben tamamen e, nakitte şu an hem kriptoda hem Türkiye borsasında tamamen nakitte olarak e, sarkacağı bölgeleri bekliyorum. Geldik buraya. E, BIST Bank Endeksini neden paylaştım? Uyarmak için paylaştım. Taşıyıcı kolondur. on iki bini gördüğünde değerlendirilebilir şeklinde yorumlar görüyorum. YouTube'da ve T V'de, televizyonlarda da anlatıyorlar. YouTube kanallarında da anlatıyorlar. Hali hatırı sayılır kişiler ve bunların yine takipçi kitlesi çok. Bakın kimin kimin için çalıştığını bilemezsin. Endeksi tutmak için sizi harcarlar, beni harcarlar. Bizler basit insanlarız.
Şahsi düşüncem, buradaki tabii ki de anlattıklarım hem kriptoda hem BIST yüzde hem de şimdi banka endeksinde. Bu yorumlarım senin algına, risk algına, mantalitene uymayabilir, senin görüşlerine uymayabilir. Birçok kişiyi zaten dinliyorsunuz. Ona göre bir risk haritası kendinize çıkarın. Bunlar benim yorumlarımdır. Size uymayabilir. Benim düşüncem siyah banda on bin üç yüz elli dokuz virgül yirmi iki veya aşağıda sarı bant bakın on bin yüz on bir virgül seksen sekiz, dokuz bin dört yüz altı virgül kırk. Ya sarı bölge ya siyah bant. Bural-, buraları biz görürüz diyorum. BIST banka endeksinde. Yani şuradan da sekebilir. Buradan da gelebilir. Bunlar benim yorumumdur. Haftalıkta zaten, e, satta banka endeksi. Sarı bölge görüldüğünde çok iyi olur. Yani bu sarı bölge tamamen artık yatırım yapabileceğiniz sağlam zemindir. Hani yol çalışmalarında sağlam zemini bulana kadar kazarlar ya, yolun altyapısını sağlıklı yapmak için. İşte buranın sağlam zemini sarı bölge. Bu endeksi sen sarı bölgede bulursan, denk gelirse oh yeme yanında yat yani. Acımadan. Canın ne kadar istiyorsa. İstediğin kadar yatırım yap. Evet, bu da sizlerden gelen bir hisse senedi. Komplike bir durum. O yüzden anlaşılsın diye ekranı bu şekilde ben ayarladım. Screenshot yapabilirsiniz. Şimdi mevcut bulunduğu yerden on dört virgül yirmi sekize gidebilir. Okey. on dört virgül yirmi sekizden on virgül yetmiş bire bir düşüş beklerim. on dört yirmi sekiz yaparsa ama. İstikamet on yetmiş bir. Fakat on yetmiş birde tutunamadığı senaryoda sekiz kırk altı. Bak bu pastel maviler var ya, birbirleriyle bağlantılı, o yüzden renkleri aynı. Ama hiç on dört yirmi sekiz yapmayıp yukarı ivmelenmeyip bulunduğu yerden düşüşünü devam ettirir. Mesela başlatır oradan düşüşü devam ettirir. İstikamet yedi elli altı. yedi elli altıyı bulduğu senaryoda tepki yükselişiyle on iki virgül yetmiş on üç virgül kırkı beklerim. yedi virgül elli altı burada güvenilir bir bölge mi? Olabilir. Güvenilir bir bölge. Burada topa girebilirsin. Ee, yedi elli altıdan ben on iki virgül yetmiş on üç virgül kırkı beklerim.
Yapar on dört yirmi sekiz bulunduğu yerden aşağı vurmaz, siyah banda vurmaz. Yukarı gider biraz daha, on dört yirmi sekizi yapar. Buradan da satışı on yetmiş bire bekliyorum. Tutunamadığı senaryoda ki on dört yirmi sekizi gördüğünde o düşüşte on yetmiş birde tutunma ihtimali bana göre yüzde sıfır. Düşünmüyorum öyle bir şeyi. sekiz kırk altıya kadar gelir bu. sekiz kırk altıdan alacağı tepkiyle şu yukarıda oluşturduğumuz kutucuğun az biraz üzerine on dört yirmi sekiz, on dört otuz, on dört on, belki kabaca on dört de olabilir yani. Oralar gibi gibi. Oralara doğru bu sefer beklerim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, burada sevgili dostum küçük hareketler, e, malını arttırmana sebebiyet vermemeli. Yani burada yapabilir on dört yirmi sekize doğru. Aa, gidiyor biraz daha alayım falan. Sakın böyle bir şey yok. Ama tabii ki de herkesin kendi risk yönetimi. Okey, anlaşılmıştır. E, net, e, anlaşılır bir şekilde, e, izah ettim, anlattığımı düşünüyorum. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. E, yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.